Şimdi arkadaşlar e, videoya başlamadan önce size şunları söylemek istiyoruz. E, yani ekranda da şu an beliren e, görüntüler üzere e, yani filmleri gerçeğe aldığınız kanısına vardık. Yani nasıl desem e, işte bu film gerçek değil, e, pardon neydi? Ha, Türkleri alay ediyorsunuz, Allah belanı, Allah belanı gibisinden bir sürü tepkiler aldık.
<laughs> Arkadaşlar
Arkadaşlar yani diyecek söz bulamıyorum cidden.
diyecek söz bulamıyoruz. Neden diyecek söz bulamıyoruz? Çünkü arkadaşlar arkadaşların itiraz etme şekli de bir farklı. Kimi yani evet çok uzatmayacağız zaten.
Neyse çok uzatmayalım. Ee, bir de bu arada arkadaşlar e, bunlardan daha on yirmi kat daha fazla e, yani bu filmimizi e, Türkler ve yabancıları öven e, insanlar, onlara da çok teşekkür ediyorum.
Ama şunu demek istiyorum.
Ee, videonun sonuna ekler miyim, bir eklemez miyim? Eklerim ben. Ekleriz ha.
Ya Ero ama işin garip tarafı neydi biliyor musun? Videoyu fazla uzatmak gibi olmasın. Abi adamların hani yazım biçimi farklı. Kime ne diyeceğine, kimi kime ne diyeceğine kim bilebilir.
Kimin kimin nerede diyeceğini kimse karışamaz. Neyse arkadaşlar bu da böyleydi. Ee, o zaman videoya geçelim.
Of çok yoruldum ya. Eve gidip biraz dinleneyim. Of kasıklarım ağrıyor.
Aa!
Allah! Oğlum ne yapıyorsun sen? <laughs> Ne işin var senin burada?
Korktu mu dostum?
Ya korkmaz olur mu? Abi bu kıyafet ne? Abi Abi yorgun yorgun şimdi.
Uğraştım seni korkutmak için baya.
<laughs> Ya abi ne gerek vardı böyle bir şey ya. Neyse gel otur gel.
Hadi gel. Bir dakika şunları çıkart. Ah, şu Muhittin'i de bir yeremedim ya. Basketbolda ağzıma sıçıp duruyor ya. Vallahi sıkıldım. Sen ağzına sıçayım, ne yapıyorsun lan sen?
Lan! Oğlum benim lan!
Ne yapıyorsun lan? Lan ne yapıyorsun?
Oğlum cidden!
Aa.
Benim oğlum!
Abu sen?
La oğlum ne vuruyorsun? Ya <laughs> ya abi bir korkutalım dedik seni.
Oğlum tipini sikeyim senin ya. Ya bir git ya. Ya bir git.
Ya ya abi ne yapıyorsun, ne yapıyorsun be?
İstemiyorum seni, git. Ya git.
Allah Allah. Tommy nerede kaldın ya?
Oo dostum Jack.
Oo Tommy ne haber?
Ne haber? Doğum günün kutlu olsun.
Vallahi kanka unuttun zannettim ya.
Ya ne unutması, ayıpsın. Hediye almaya gitmişim sana, al bak.
Oho, P doksan almışız.
Tabii.
Vay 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 vay. Kardeşim yalnız ben bunun altında kalmam, sana doğum gününde güzel bir hediye alacağım yani.
Hemen al. Ya tabii beklerim senden.
Hadi kardeşim geç de oturalım, yiyelim pastalarımızı.
Tamam hadi. Of, arkadaşlarım nerede kaldı ya? Bir gelmediler. Pastalarda kaldı, hepsini ben yiyeceğim.
Oğlum oğlum. Oğlum.
Babaanne?
Eriş ne yapıyorsun yavrum?
Baba ne?
Oğlum doğum günü ne işte?
Ha. Nasıl?
Ne yapıyorsun oğlum?
İyiyim vallahi işte pasta arkadaşlarımı bekliyordum ben de.
Ha, anladım. Arkadaşlarını bekliyorsun. Ben de sana doğum gününde hediye almak istedim bir tane.
Ne aldın?
Sana deri don aldım yavrum, giyersin diye. Bak kış yaklaşıyor, üşürsün, bir tarafların üşür.
Haklısın baba. Ben bir iki saniye geliyorum ya.
Tamam, tamam oğlum, bekliyorum seni.
Hemen geliyorum. Yapacağım işini oldum artık. Babaanne seni çok seviyorum biliyor musun?
Aldığım hediyeyi beğendin mi yavrum?
Mükemmel bir her zaman istemişim deri pantolon. Cidden ama yani benim deri pantolonum var zaten.
Tamam oğlum, şimdi arkadaşlarım falan gelir.
Ama yedi oldu.
Ben seni rahatsız etmeyeyim, hediyemi verdim ya artık oğlum.
Tamam anne sen bilirsin.
Hadi görüşürüz oğlum.
Hadi görüşürüz.
Çocuklar bu maçı almamız lazım. Hadi hepinize güveniyorum. Bakın eğer ligde tutunmak istiyorsak bu maçı almalıyız. Hepinize yeterli kapasite var. Bunu başaracağımıza inanıyorum. Hadi aslanlarım, çıkıp bir oynayalım. Bravo çocuklar, bravo. Böyle defans yapın. Böyle böyle oynarsak maçı kazanacağız eminim. Hadi aslanlarım, yeneceğiz bu maçı. Hadi hadi.
Beyler. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Şimdi adlarınız sizin bayağı garip. Onu bir kere vermek isterim. Size ilk defa karşılaşıyorum. O yüzden şöyle bir taktik yapalım ben. Şimdi sorumluluğu üstleniyorum. Kaptan benim, tamam. Ben kaptan olarak ilan ediyorum kendimi. Şimdi ee, niye hepiniz orta sahanın ilerisindesiniz onu bir kere anlayabilmiş değilim. Onun dışında Urnum. Urnum senin tipin çok sevdim. Ben seni yalarım. Vallahi çok sevdim senin tipini. Dönüp durma. Kafanı dönme lan bana. Dönme lan. Ah tamam tamam pardon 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 abi. Pardon abi tamam. Tamam kaptan sen olabilirsin. Vallahi diyorum kaptan sen olabilirsin. Yemin ediyorum kaptan. Vallahi kaptan ol. Yemin ediyorum. Kaptan ol. Kaptan ol, peşimi bırak. Tamam. Kaptan ol. Lan kaptan ol diyorum lan. Tamam abi tamam saygı. Saygı. Tamam o zaman. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Ee, sen kaptan ol. Sen forvet ilerisinde oyna. Tüm arkadaşların forvet ilerisinde sen oynasın. Hepiniz forvet ilerisinde oynayın. Ben ben de forvet ilerisinde oynayayım. Kalede kimse kalmasın. Kaleye kaleciye gerek yok. Defansta gerek yok. Hepimiz gol atalım. Hepimiz mutlu olalım. Hepimiz kardeşiz. Hepimiz insanız. Yani böyle şeyler hiç gerek yok diye düşünüyorum ben. Şiddet, şiddet iyi bir şey değil. Vallahi şiddet iyi bir şey. Ben şiddete karşıyım. Şiddete karşıyım. Vallahi sana yanlışlıkla oldu. Elim kaydı yemin ediyorum. Yemin ediyorum elim kaydı. Bak şu an elim kaydı. Tamam neyse. Neyse hadi maça geç. Hadi. Lan Allah'ınız yok mu lan sizin? Lan oğlum niye defansa gelmiyorsunuz? Bak abi orta sahanın gerisinde adam yok. Bizim orta sahanın gerisinde karşı takımda üç tane adam var. Adamların taktiğe bakar mısın? Bak. dört dört. Adamların dört üç dört dört üç taktiği var. Bizim taktik sıfıra sekiz. Maşallah size ya. Yemin ediyorum ağzınıza sıçayım sizin, tamam mı? Senin de Lucas, senin de Teğmen, Teğmen diye ad mı olur ya? Senin ağzına sıçayım ya. Gel lan buraya. Şiddete karşı marşı şiddete şey yaptın. Ananın bacısına gidiyor lan senin. Amına koyayım oğlum. Senin amına koyayım. Sen de gel Lucas. Hepiniz gelin lan. Hepiniz, hepiniz Allah. Lan, lan abi vurma. Vallahi vurma. Tamam lan. Tamam lan. Gel hepiniz tek ben maç yapacağım lan. <laughs>
Hayır. Hayır! Ah!
Ne oldu?
Abi çok kötü bir kabus gördüm ya.
Ne gördün?
Ya bu son izlediğimiz korku filmi var ya, aklımda kaldı ya.
Evet hatırlıyorum. Ne oldu rüyanda?
Ya abi bizi yakalamaya çalışıyor işte. Çok ıssız bir yerdeydik.
Neyse dostum boş ver ya, bunların hepsi rüya.
Of.
Geç, geçer.
Ah.
Ah gelin. Ah.
Ne oluyor lan?
Ah evet. Gelin ya böyle. Ah. Ah çok güzel. Ah sen de gel. Hepiniz gelin.
Muhittin! Muhittin!
Hepiniz gelin.
Uyuyor mu Muhittin? Muhittin ne oluyor oğlum? Salak mısın?
Lan rüyanın en güzel yerinde uyandırdı lan.
Lan ne oldu lan rüyada?
Lan uyandırdı lan.
Lan lan ne oldu be?
Lan karılar geliyordu plajdaydım ya. Hepsi sarışın, hepsi bikiniydi ya. Amına koyayım seni.
Lan oğlum! Rüya bu. Rüya ne bekliyorsun sen? Rüya.
Ya en güzel yerimdeydim ya. Beni eve götürüyorlardı. Eve götür.
Evet.
Eve götürüyordu.
E ne yapalım abi? Ne yapalım? Yani elinde sonunda uyanacaksın.
Ama en güzel yerinde uyandırdın beni. Eve gidiyorduk biz ya.
Ya olur böyle vakalar ya.
Yok bize mi gidiyorduk?
Lan oğlum tamam lan tamam yeter. Yeter. Tamam hadi gel gel yat.
Ya yatmıyorum ben. Ben gidiyorum ya.
Allah. Lan oğlum kapı var kapı. Allah'ım ya Rabbim ya. Hadi abi. Hadi abi. Keseceğim seni. Katniss. Ke ke Katniss. Yeter. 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 Oynamayacağım. Bir daha oynamayacağım bilgisayarda. <laughs> Yeter.
Hadi keseceğim lan. Lan makronu sokayım lan. Lan amık kellesi. Lan lan öl lan. Öl öl. Ölmüyor. Amına bacısı. Amına koyayım çocuk. Hı. Sikerim böyle oynuyor. Ben gidiyorum.
Oo, ne haber moruk? He? Bizim eve mi gidiyorsun? E, gel beraber gidelim. Karşıya geçecek kadar da yaşlı değilsindir umarım.
Dönme yeter.
Of be. Çok yoruldum. Aa dede. Dede ne haber? İyi misin? Gel elini öpeyim. Nasılsın dede? Ha ben de iyiyim. Sağ ol, teşekkürler. Hadi gel gidelim. Oo bir dakika. Gel sana yardım edeyim.
Bizim arkadaşa karışmışsın ha. O kızların yanında öyle artistik yapmak da olmuyor. Gel lan yiyorsan ha. Gel lan. Şşş, orada duracaksın. elli kuruş ver lan.
Ne oldu abi?
Tre.
Abi o benim yol param.
Ver lan elli kuruşu.
Abi.
Lan ne yapıyorsun? Aa. Silo, Muho gelin lan, kavga var.
Oğlum onlardan kurtulmak da çok kolay oldu ya. Vay be.
Şşş, bakar mısın arkadaşım?
Oha lan. Abi ne yaptınız? Mitoz bölümü yaptınız. Ne yaptınız oğlum siz? Abi. Abi ben tamam istediğiniz elli kuruş olsun ya. Al al, al beyzbol sopamı da al. Abi lütfen abi. Abi abi yapma. Abi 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 yapma. Abi abi. Abi yapma. Abi. Abimi çağıracağım lan. Lan abim benim mafya. Abim mafya benim.
Abi sıraya bak ya. Ne kadar uzun sıra, şimdi ben nasıl gideceğim? Neyse en azından bunları kaldırabilirim herhalde. Şey e, izin verir misiniz? İzin verin lütfen. E, lütfen çok acil bir işim var lütfen. Teşekkürler.
Of şu sıraya bak be. Abi böyle sıra olamaz. Burada ne var ya? Burada ne bedava ekmek mi dağıtıyorlar? Abi. Şşş. Bak bana bak. Tipin çok güzel. Sana bir şey söylemem lazım. Senin karı var ya. Ha, kocaya kaçmış. Evet. Koca sensin biliyorum ama başka bir koca kaçmış. Aynen. Hadi git. Sen hadi git. Hadi git. Dur bakayım. Şurada bir tane doktorumuz var. Doktor bey. Ee, merhaba. Sizin hemşire var ya. Ha. Ha ben size gelmiştim bir kere, hatırlıyor musun? Ha. O hemşire dedi ki doktor bey çok seviyorum. Çok özledim. Gelsin beni. Evime gelsin diyor. Valla. Evet. Çok sevmişim. Çok valla çok seviyorum seni. Yemin ediyorum. Böyle sırılsıklam aşıkmış sana. Öyle diyor. Evet bana dedi. Tamam sen de git. Tamam ben geçiyorum öyle. Eyvallah abi. Şşş, amca senin torun var ya. Karıya kaçmış. Yemin ediyorum. Normalde koca bu senin senin torun var ya bir boyut açtı. Yemin ediyorum. Karıya kaçarak bir boyut açtı. Evet. Valla sen de git. Ben tamam abi teşekkürler. Senin yemeğin fırında kalmış. Yanıyor. Sizin, ay, şu restoran içindeki değil mi? Aynen. Ha. Şuradaki şu an oradan dumanlar çıkıyor. Valla sen de git. Sağ ol abi.
Ben neyse sana bir şey bulamadım. Görüşürüz, görüşürüz. Ha ha ha.
Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, hepinizin bildiği üzere bir e, okul başkanlığı e, seçmelerini yaptık ve ben kazandım arkadaşlar. Bunun için hepinize çok teşekkür ederim. E, tabii ki de vaatlerimiz önemli. Size sunduğum vaatleri yeniden tekrarlamak isterim. Ve bunları yapacağıma da emin olabilirsiniz arkadaşlar. Beni tanıyan tanır. Ee, okula yüzme havuzu yaptıracağım. Okul e, çok e, eğer sevdiğiniz sanatçılar varsa e, onların konserine götüreceğim ve bunları sırf kendi paramdan harcayacağım arkadaşlar. E, bunu da sizi nasıl önemsediğimi anlayabilirsiniz arkadaşlar. E, onun dışında arkadaşlar e, okulda e, teneffüsleri en az yirmi dakikaya çıkaracağım. on dakikadan yirmi dakikaya, çünkü hiçbirimize yetmiyor on dakika. Bunun farkındayım. Bunun için on dakikadan yirmi dakikaya e, çıkaracağım. Bunun için müdürle de konuşacağım. Bundan emin olabilirsiniz arkadaşlar. Bu size sunduğum vaatler çok büyük vaatler arkadaşlar. Herkes yapamaz. Ancak ben yapabileceğime inanıyorum arkadaşlar. Bizi seç- beni seçtiğiniz için hepinize yeniden teşekkür ederim.
Ee, hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi beni Şimdi beni başkan olarak seçtiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, buradan ilk başta e, sayın sınıf arkadaşlarıma ve mü- okulumuzun müdürüne çok teşekkür ediyorum. Okulun müdürü hiçbir zaman benim başkan olmamı istemedi. Vaatleri çok büyük dedi. Yani açıkçası vaatlerim hiç büyük değil. Ne mesela? Okula, okula havuz yaptırıyor. Bu bence çok büyük bir vaat değil. Yani bizim okulumuz küçük olabilir. Daha küçük olabilir. Ama ben havuz yaptıracağım. Bunu başarabileceğime inanıyorum. Ayrıyetten tüm okulu kerhaneye götüreceğim erkekleri. Git lan! Gelme! Biz, ben sizin için çalışıyorum burada. Siz ne yapıyorsunuz? Köpekler ya. Tüm okulu kerhaneye götüreceğim arkadaşlar. Ee, kızlara düşürdüm. Ee, erkekler için, yok, kızlar için de kerhane var. Onları da oraya götüreceğim. Ee, onun dışında e, ayrıyetten kerhaneye çalışmak isteyen arkadaşlara da yardımcı olacağım. Ee, başka e, ne olabilir diye düşünüyorum. Ee, ne demiştim ben? Ee, ne demiştim ben? Ha, hatırladım. Şimdi e, bazı küçük arkadaşlarımız ziyan sınıflarından memnun değilmiş. üç A ile üç B mesela çok kavga ediyor. Ben beş A olarak beş B'den memnun değilim mesela. O yüzden bu beş A'yı e, sekizlerin katına taşımayı düşünüyorum. Orada bol bol dayak yesinler. Oh çeksin.
Kesinlikle katılıyorum başkanım. Alkış, alkış başkanımıza.
Bu arada sen dinlemedin beni. Bunu görmedim sanma. Bundan sonra beni dinleyeceksin. Droid Z yirmi dört. Beni dinleyeceksin. Kafandaki şey ne ya? Abi, bunu kim aldı okula hocam? Hocam bunu okuldan atar mısınız? Bak şu kafasına taş takmış. Bu okul üniforması değil. Okul üniforması değil bu. Bu okulun başkanı mı o? Başkanı mı? O başkan benim. Tacı ben istiyorum. Taç benim olacak. Tamam mı? Taç benim.
Yani arkadaşlar e, uzun lafın kısası beni başkan için seçtiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Şuraya da gelmezseniz ikide bir çok mutlu olacağım. Evet. E, vaatlerim bu kadar. Herkese teşekkürler.